Merhaba değerli takipçilerim. Bugün inkilap tarihinde bir soruyla karşınızdayım. Mustafa Kemal Atatürk hayatı boyunca maddi ve manevi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması için çok büyük çabalar göstermiştir. Ayrıca birçok yazılı eseri de bulunmaktadır. Buna göre hangisi Mustafa Kemal Atatürk'ün yazılı eserleri arasında bulunmaz? A şıkkı Vatandaş için Medeni Bilgiler, B şıkkı Geometri, C şıkkı Nutuk yani söylev, D şıkkı Şu Çılgın Türkler. Bu şıklardan Şu Çılgın Türkler Mustafa Kemal Atatürk'ün yazılı eserlerinden bulunmaz. Şu Çılgın Türkler adlı kitap Turgut Özakman'ın eseridir. Mustafa Kemal Atatürk'ün yazılı olarak birçok eseri bulunmaktadır. Birçok alanda, askeri, sosyal alanda ve ilmi alanda birçok eseri bulunmaktadır. Ayrıca açıklama bölümünde de, yani bu videonun açıklama bölümünde de Mustafa Kemal Atatürk'ün yazılı eserlerinin göreceksiniz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım.